Onu bu evde doğdum. Ağlıyorsum da geliyor yavrum, kusura bakmayın. Burada doğdu. Altı yaşına geldi. Buraya ilkokula verdim, Silahtarağa İlkokulu'na. İlkokulu beşe kadar bitirdi. Beşi bitirenden geri Eyüp Lisesi'ne verdim. Ortaokula. Ortaokula gitti. Ortayı da orada bitirdi. Direkt bitirdi. Beşi de direkt bitirdi yani hiç e, sınıfta kalmadan. Yani zihinli, akıllı bir çocuktu. Arkadaşlar hep akıl verirdi.
kırk üç yıldır bu semtteyim. Remzi Aydın'la tanışıklığımız, Remzi Aydın'ın babasını tanırım. Rahmetlik babası Ziya Aydın'dır. O da bizim yanımıza her gün gelen giden bir arkadaşımızdı burada. Remzi Bey'i talebeliğinden tanıyoruz. Burada talebeliğinden geçerken görüşürdük.
E, Remzi Bey ile iki bin on iki yılının Haziran ayında bu okula müdür olarak atandıktan sonra tanıştım.
Remzi Aydın'ı ilk İstanbul'a geldiğimde komşuluğumuz olaraktan aynı mahallede oturuyorduk. Okula gidiyordu kendisi. Okula giderken de komşumuzun çocuğu diye beslenmesini yapıyordu.
Silahtarağa İlkokulu'nun bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı mezunları arasındadır kendisi. Yani bizim okulumuz öğrencisidir. Kendisiyle gurur duyuyoruz.
Ee, daha küçükten derdi ki ben avukat olacağım derdi. Çocuklar bana gülerlerdi. Çocuklar dedi ki çantasını savururmuş şu yolda. Ben avukat olacağım dermiş okul çantasını daha beşe giderken. Ya şimdi kadınlar söylüyor bana. Daha küçükken diyor öyle derdi bize diye. Allah onu büyük yerlere layık gördü diyor.
Remzi Aydın'ın babası rahmetli oldu. Kendisi okula getirip getirirken bana derdi ki buna ne istiyorsan ver. Bizim komşumuzun çocuğu. Tabii gelirdi buradan bir günü babam dedi sana dedi ne versen ver dedi, dedi. Bana dedi dediğini yap. Ben de tabii oturdu burada bekliyor dediğini söyleyecek diye. Beklerken Remzi dedim sen ne alacaksın unuttun mu dedim. Ben Remzi'ye gidecek sanıyorum. Halbuki tulumba tatlısını çok severmiş. Aklına hiç gelmedi ismi. Dedi ki ben bundan istiyorum dedi. Gösterdi. O zaman tabii ya ikinci sınıfa gidiyor ya üçüncü sınıfa gidiyor. Yani bu hatırası çok hiç aklımdan çıkmıyor.
Ee, çocukluk arkadaşıyım. Ortaokul, orta bir, Eyüp Lisesi'nin orta kısmında birlikte başladık okumaya. Orta birden lise üçe kadar benim en samimi arkadaşlarımdan biridir. Hatta sıra arkadaşımdır. Yan yana oturduk.
Esasında çok zengin bir de değildir yani, daha doğrusu onu da söylemek istiyorum. Bir eşya mekresinin oğludur.
E, aynı mahallede oturuyorduk. Ben teyzemlerde kalıyordum. Remzi ailesiyle beraber e, Eyüp Sultan'da Silahtar Ağa Mahallesi'nde kalıyordu. E, dolayısıyla işte hafta içi olsun, hafta sonu olsun e, hem beraberce oturup ders çalışıyorduk hem de e, karşılıklı fikir alışverişi oluyordu.
Şimdi e, Remzi ile tanışmam e, bir ağır ceza hakimi bir arkadaşımızın ofis şeyinde, bürosunda, yani makamında tanıştık. E, onunla bir özel görüşme için gittiğimde e, yalnız görüşmek istemiştim ama o e, ya bu arkadaşımız dedi sözüne güvenilir, hakikaten adam gibi adamdır, seni tanıştırayım, güzel bir dostluğunuz olur dedi ve o günden beri de biz e, dost olduk.
Terbiyeli, işinde gücünde çalışan birisi. Yani bu semtin insanlarından uymayan bir tip şey vardı. Semtteki delikanlılar kahvede de orada burada talebeler de olsa bile içkiyle kumarla uğraşırlardı. Onun öyle bir şeyi de yoktu. Daha doğrusu öyle bir e, şeyi olmadı. Yani böyle içkiymiş, sigaraymış falan bir şey olmadı daha doğrusu. Sporcu biliyorduk. Spor oynuyorduk. O karate marate yapıyordu herhalde.
Ee, beraber yapmadık ama e, ben de karate gibi tekvandoyu takip ediyorum. Ee, bu yıl e, hocamın yaptığı sınavda kırmızı kemere çıktım.
Karateye gitti, hukuka gitti. Çok bir yerlere girdi yani. Girdi çıktı. Karate'de başarılı oldu. Her girdiği yerde başarılı oldu yani. Kavgasız, dövüşsüz bir çocuktu.
E, Remzi gerçekten de e, öğrenciliği ve gençlik e, yıllarında, yani halen de genç tabii ki de, yani e, böyle düzgün bir e, şey çizdi bence, hani profil çizdi. Sağa sola bir hani sapma veyahut da hoş e, kabul edilebilecek bir davranış içinde gerçekten de hiç e, yani görmedik. Belli bir düzeyi hep şey yapmıştır. Yani ciddi, ağırbaşlı e, birisi. Bunu da şey yapmak lazım, söylemek lazım Remzi hakkında.
İnanç yönünden tam bir bana göre Allah dostudur. Gerçekten buna bütün kalbimde inanıyorum. Yani bir müminde olması gereken vasıfları ben hep onda gördüm. iki bin onda birlikte ümre yaptık. Ümre arkadaşım. Onun o büyük bir ihlasla Allah'ın huzurunda nasıl gözyaşı döktüğüne ben şahidim.
E, dürüst. Hatta babasına çocukluğunda da derdi ki, e, babası buna ne isterseniz verin yazardık. Bir ertesi günü geldiği zaman baba şu günü şu kadar hesabım var derdi. Hesabına çok iyi dikkat ederdi. Ödemelerini o çocukluğunda dahi yani kabullenir ve ödemesini babasına hatırlatırdı.
Gaziantep ve Urfa seyahatimiz oldu. İstanbul İl Genel Meclisi AK Parti grubu olarak, İl Genel Meclisi üyeleri olarak oraya gittik. Ben yalnız gittim. Arkadaşları vardı. Remzi Aydın birkaç arkadaş çoluk çocuğuyla geldi oraya. Orada bir e, gezimiz oldu. Orada bir anımız şöyle, anı çok da o çok hassas bir anı. Benim ondan bildiğim onun haberi yok. Taşhan var orada. Antep'in meşhur menencit kahvesi varmış. Taşhan'da bize oranın belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı kahve ikramı oldu. Oturuyoruz orada. Bir de oranın ilçe belediyesi kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz. Birer tane e, hediye, fular. Bize birer tane, her meclis üyesine birer tane fular hediye etti. Benim dikkatim orada Remzi Aydın'la olan, Remzi Aydın da şöyle hafif çaprazımda oturuyor. Bir tartışma var yan tarafında. Remzi Aydın oğluyla konuşuyor, bir tartışma var, oğlu da ayrılmıyor. Kulak verdim şöyle, ne diyor bunlar diye. Şimdi Remzi Aydın'ın oğlu bir tane daha e, fular almış annesine. Remzi Aydın oğlum diyor, bize diyor birer tane diyor verdiler diyor. Bir kişiye, bir meclis üyesine bir tane bu diyor sayılı diyor. Sen diyor onu diyor o aldığını götür yerine ver. Çocuk ama baba olmaz diyor. Anneme de vereceğiz diyor. Remzi Aydın ona oğlum götür ver. Çocuk bırakmadı. İlla alacağım. Ben dinliyorum, kulak veriyorum böyle. Oğlum dedi bak. O zaman dedi sen dedi bunun dedi parasını götürüp vereceksin. Ya baba ne olacak dedi bir tane şaldan. Yok dedi olmaz oğlum dedi. Bu dedi haram. Bize dedi bir tane hak verdiler. Sen dedi şimdi dedi ben sana para vereceğim götürüp vereceksin. Çocuk tamam baba dedi. Bakıyorum Remzi Aydın para verdi. O çocuğa, oğluna, oğlu gitti yirmi lira para verdi gitti. Parayı verdi geri geldi. Remzi, Remzi Bey oğluna şunu dedi. Oğlum dedi bu tür şeyler dedi bize bir tane hak verildi. Sen de bir tane alacaksın. Öyle dedi alınmaz.
Bu benim çok ilgimi çekti. Bu hem çocuğuna bir e, çok kişiye göre bu ya basittir, değeri düşük bir, yani on lira on beş liralık bir şey bu. Bize istesek birer tane daha verirler. Verirler. Yani bir, bir tane daha istiyorum ne bir tane daha verir, iki tane daha verirler. Ama oradaki oğluna verdiği bir e, ders bu Remzi Aydın'ın dürüstlüğünü gösterir. Ben e, ortamlarda Remzi Aydın'ı tanımayan bir ortamlarda nasıl birisi diye soruyorlar. Ben de bunu dedim ki Remzi Aydın çok dürüst birisi. Çok dürüst birisi. Denize girseydim ıslanmaz. Dürüstlük anlamında. Sonuna kadar dedim kefil olurum ben ona. Ama benim bu söylediklerim Remzi Aydın'ın haberi yok ki. Ben kulak misafir oldum sadece. Bu da bana yetti. Remzi Aydın'la e, içine, iç dünyasını öğrenmem anlamında bu bana yetti. Remzi Aydın'la ilgili kanaatim konusunda. Ben bugün de Remzi Aydın'a gözü kapalı her şeyine kefil olurum. Bunlar insan hayatında, siyasi hayatta pek e, kef, kefaret pek kolay olmaz. Haber olsaydı olmazdım. Benim onu dinlediğimi bilseydi olmazdım. Ama benim onu dinlediğimi bilmiyordu Remzi Aydın.
E, şu bilinç Remzi'de var. Yani üç kişi bir arada konuşuyorsa dördüncüsü Allah'tır. Bu şuuru var Remzi'nin. Yani e, inanç olarak, e, itikat olarak gerçekten ona ben kişisel olarak kefilim. Yani Allah indinde şahitlik yaparım.
Yani kime sorarsanız aynı kelimeyi söyler şu mahallede. Ee, elli beş senedir bu mahalledeyim ben. elli beş altmış senedir hatta bu mahalledeyim. altmış senedir aynı mahallede oturayım, aynı evde oturayım. Hangi bir çocuğa da sorsanız, yaşlılara sorsanız aynı kelimeyi söylerler. Ben anne olarak söylerim tabii başka. Hiç Remzi'yi kötü diyen olmaz. Köyde, kentte, Giresun'dan buranın arasında. Öyle bir insandı yani.
E, yapacağımız her işte mutlaka e, her konuda birbirimize istişare eder pozisyondaydık. Zaman zaman anlaşmazlığımız da olurdu ama e, Remzi abinin en çok sevdiğim özelliği e, temelinde her zaman hizmet olan, insanlara hizmet ettiğimiz bir noktada olduğumuzu unutmamalıyız. E, bu koltuklar bize emanettir. Millete karşı bir emanetimizdir. E, ve elimizden geldiğince bu koltukları hizmet anlamında, insanlara hizmet anlamında değerlendirmemiz gerekir derdi.
Remzi abi en önemli e, kişiliğinin, kişiliğinin en önemli parçalarından bir tanesi, tabii benim şahsi kanaatim bu, E, Doğru ve dürüst olması. Ha, bu doğru dürüstlük nereden geliyor? Ee, en önemlisi Allah diyor olması. Benim için de Remzi abinin bu kişiliğini belediye başkanlarına yansıtıyor olması bence yeterli. Aile yaşantısına bakabilirsiniz. Remzi abinin kendi e, yaşam şekline bakabilirsiniz. Ne kadar mütevazi, ne kadar doğru, ne kadar dürüst, hatta ve hatta hizmet insanı olduğunu görebilirsiniz.
Müthiş bir içinde hizmet aşkı var. Gerçekten sizin bu parti sloganında söylediğiniz tam daima millet daima hizmet deniyor yani gerçekten bu daima hizmet sanki onun için söylenmiş bir slogan.
Ben evlenmeyeceğim, insanlara yardım edeceğim derdi bana küçük daha lise çağlarında. Evlenmeden olur mu oğlum, çocuk çocuk sahibi olacaksın, evlen derdim ona ben. Ben dedi dünyaya insanlara yardım etmeye geldim bu dünyaya dedi. Yaratılışının öyle bir çocuktu.
Günün her saatinde ama günün her saatinde telefonu açık olan bir insandır. Bu şu demektir, Eyüp'te yaşayan her vatandaşımız dilediği anda, dilediği saatte kendisine ulaşabilir, meselesini arz edebilir ve meselesiyle de ilgileneceğinden emin olmalıdır. Yani hiçbir meseleyi kapının altına süpürmez. İlgilenmek, çözmek için elinden gelen gayret ve hassasiyeti gösterir.
E, kararlar alırken istişare halinde alırdık. Tabii konusuna hakim olduğu için e, ilk önce kendi kafasındaki düşüncesini çok net aktarırdı, net, net ifade ederdi. E, akabinde ikna olduğunda mutlaka e, o kararın neticesini de uygulardı. Yani ilginç bir şeydir. Hiç kimseyle ben e, kavga ettiğini veya tartıştığını görmedim. Bu biz nihayetinde AK Parti grubuyuz, iktidar grubuyuz. Muhalefetle alakalı da e, benzer şeyler geçerliydi ama e, klasik bir siyasetçi söylemi olmazdı onda. E, inandığı şeyi söylerdi. Hani e, siyasetçilerle ilgili eski algıdaki gibi işte e, laf olsun diye bir şey söylemezdi. Mutlaka altı dolu olurdu söylediklerinin. E, ve hiçbir zaman siyaset yapmazdı. Yani inandığı doğrular üzerine her zaman e, çalışmalarını yürütürdü.
<laughs> Aslında e, sanki böyle, bence bunu sormak çok <laughs> bilmiyorum. Bir sürü iyi özelliği var hani saymakla bitmiyor ama bana göre en çok böyle merhametli olması, yardımsever olması insanlara karşı.
Ben zaman zaman bu siyasetten uzak durmasını söylediğim zaman da ya ben de idealim yani insanı kazanarak cennetimi öyle kazanacağım Benim görüşüme göre de insan kalbini, yani gönülü kazanmakla Allah'a yaklaşılabilir. Remzi de bu, bu işin bilincinde, bunun sırrını kapmış bir arkadaşımız.
Yardımsever bir kişiliği olması öncelikle. Babacan, sevecen, yani onunla tanışan bir insan sanki aileden bir insanmış gibi bir e, nasıl desem, yani öyle hissediyor insan, kendinden biri gibi, aileden biri gibi hissettiriyor kendisini. Gerçekten çok yakın, samimi, dürüst bir insan.
Biz başımız sıkıştığı zaman Remzi'yi arardık yani. Öyle bir şey olduğu anda teyzemi aramayıp Remzi'yi arardım yani. O açıdan e, iyi bir insandır yani. Hemen koşar. Arkadaşlarını ihmal eden bir insan değildir. Vefasız değildir yani, öyle diyelim.
Remzi Aydın denilince akla gelen benim için benim için tek kelimeyle hizmet. Neden? <laughs> Ya, daha önce de bahsettiğim gibi e, Otakşehir İlköğretim Okulu benim yüreğimde bir yaraydı. Daha önceki e, yönetimle gelecek olan yönetim, yani Orhan Hoca ile Yüksel Hoca arasındaki yüreğimde olan yaraydı ve bu yarayı temizleyip pansuman edip e, tedavi etmesi, e, daha doğrusu okulu yaptırıyor olması benim için e, büyük bir hizmet. Dolayısıyla ben Remzi abi hizmet adamı olarak görüyorum. Duruşuyla, işte aile yaşantısıyla, telefonda bir alo deyişiyle bile hizmet adamı olduğunu anlayabilirsiniz.
Sadece bizim okulumuzun sorunlarıyla ilgilenmekle kalmıyor, tüm Eyüp'teki tüm okulların sorunlarıyla birebir ilgileniyor. Buna defalarca şahit oldum. Okulumla ilgili herhangi bir sorun olduğunda ne zaman telefonla arasam kendisiyle görüşme imkanım oluyor. Sorunlarımızı çözmeye çalışıyor. Kendisi çok cana yakın, çok sempatik birisi.
Bu köyden gelmişti. Ten, kömür tenekelerini koyardım, onun eline verirdim. Götür kömür götürürdü ona. Anne derdi, biz ısınık teyzem, o teyze orada e, ateşsiz mi duracak derdi. Yani herkesin anlatacak gibi değil.
Remzi Aydın benim canım arkadaşım ya. Bana öyle sorduğun zaman ben ne diyeyim yani. Remzi canımızdır yani. Güzel günlerimiz geçti, birlikte büyüdük.
Bir de yardımsever olduğunu söylemek gerekir. Yani öğrenciliğimde Hiç unutmam. Yani kendisinden bir yardım da aldım. Hatta o e, bayağı da bir geri onun ödenmesi e, gecikti de. E, yani e, bunu bir kez olsun söz etmiş birisi değil yani. E, eli açık yani yardımsever, elinde tabii ki varsa. Bu da bir önemli bir insani özellik. Yani bunu söylemem gerekiyor. Hatırıma geldi. O da
Çok iyi bir aile babası. Onların çocuklarıyla nasıl ilgilendiğine bizzat şahit oldum.
Çocuklara karşı çok sevgi dolu, çok merhametli. Yani ben zaman zaman kendimi onun, onun gerisinde hissediyorum. Normalde anneler daha şefkatli ve merhametli olur. O sanki benden daha farklı. Yani daha merhametli, daha sevecen, daha toleranslı. Çocuklarını çok seven iyi bir aile babası. Yani iyi bir eş ve iyi bir baba Remzi Bey. Çocuklarıyla da çok yoğun vakit harcamasa bile geçirdiği zaman gerçekten çok kaliteli.
Yani çok yoğun çalışıyor. Bir tek hani hmm, <laughs> hasta olmasından korkuyorum aslında biraz da.
Yani mükemmelliğin tam e, tamamı diyebiliriz. Yani ta kendisi diyebiliriz. E, e, yardımsever e, bir insan olduğunu herkes e, tanıyan bilir yani. E, dış görünüşü, yani içi dışı bir bir insan. E, kendini e, bu yani adaylığa çok adamış bir insan. Yani yani babam olduğu için yani gurur duyuyorum yani.
Remzi Bey, ben açıkçası Remzi, hayatımı Remzi Bey öncesi ve sonrası olarak değerlendiriyorum. Ben kendi hayatımdan örnek vermem gerekirse bana kazandırdığı çok özel, çok kıymetli değerler var. Yani kendimi geliştirmem olsun. Her açıdan bize faydası oldu Remzi Bey'in. Çok kıymetli bir değer. Çok özel bir insan.
Şurada ben oturuyordum kiracı olarak. Onlar da burada bu ev yapıldığında başkalarında ev yoktu doğru dürüst. Ondan sonracığıma geldiğimizde bana çok bir iyi davranan çocuktu yani. Kendi evladım gibi gördüm. Ben hacca gittim geldim. Herkesin mahrem olarak elini tutmadım. Onu ben koynumda evlat gibi geçen de cemiyette kucakladı beni, elime geldi. O da orada tavsiye etti. Biz komşuyduk işte teyzelerimiz var burada diye. Ee, en son evladım utandırıcı bir çocuk değil, millete, devlete Allah yararlı bir çocuk. Anne babadan razı olsun. Bir çocuk yetişmiştir. Şimdi kimse tereddüt etmeden başa gelmesini ben istiyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.